Müzik koysam rahatsız olur musun?
Ne tür müzik koyacaksın?
Nasıl?
Ne tür müzik koyacaksın?
Allah Allah.
Ben gavur müziğini sevmiyorum. Belki anama küfür ediyor. Nereden bileceğim?
Sen annen kaç yaşında?
Oo, anam sağ 93 yaşında.
Ha, iyi. Bu grup daha genç. Ananı tanıyor olamazlar. Sen kafanı yorma.
Şu arkamızda dağlar görünüyor ya. Bunların videosunu çekiyorum. <laughs> Rampayı çıkıyor.
Selam avcı dostlar. Bugün güzel bir av yapacağız inşallah kısmet olursa. Tezcan abimle birleştik.
Evet.
Uzun zamandır av yapmıyorduk kardeşimle.
Alabalık olta balıkçıları. Buradan herkese sevgi ve selamlar.
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı?
Herkese rastgele balıkçı dostları. Cümleten hayırlı sabahlar arkadaşlar. Güzel bir sabah kahvaltısı yapacağız. Evet, sabah kahvaltısında gene her zamanki gibi el emeği, göz nurumuz pastırmalı yumurta yapacağız. Oğuz kardeşimle beraber. Çayımız da kaynadı. Bir yandan da ocağımda şöyle biber közlüyorum.